Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar uzun süredir gelmiyor. Kanalıma hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar.
Madonna, evet sen.
<laughs> Arkadaşlar PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra Bircan'la birlikte tekrar kokteyl yapacağız. Ne yapıyoruz? Madonna'nın kulislerde vazgeçilmez kokteyli olan pomegranate martini yapıyoruz. Margarita değil.
Pomegranate Martini.
Aynen. Narlı martini yapıyoruz aslında. Twist hali. Çok seviyormuş. Vazgeçemiyormuş.
Allah Allah.
Aynen. Dediğim gibi senin çıkamıyormuş.
Onu içmeden sahneye çıkamıyor muymuş? Vay be.
Mesela şeyde biliyorsun Bülent Ersoy üç kilo ıstakoz yemeden asla çıkmıyor kulisten. Aynı mantık.
Sana günah.
İki tane shaker'ım var. Ee, iki tane yapacağım. Hem iki kişiyiz tadına bakarız diye. Bir de bir tanesinin normalinde yumurta akı yok ama ben yumurta akıyla yapacağım. Homojen bir yapıya geçirip daha uzun sürede içmeniz için. Bunu yumurta aksız yapsak maksimum sekiz dokuz dakikada içilmesi gereken bir kokteyl. Ama yumurta akı koyup homojen bir yapıya soktuğumuz zaman kokteyle içim süresi bir tık daha uzuyor buzsuz servis ettiğimiz için ayrıca. Bir yumurta aksız yapacağım, bir yumurta aklı yapacağım. İkisine de dört C L kadar İsveç vodkası koydum. Yaklaşık iki C L kadar, yaklaşık değil tam iki C L kadar. Portakal likörü triple sec koyuyorum. Triple sec biliyorsun lime ve limon kabuğu da var ama portakal likörü de olur. Yani dört C L İsveç vodkası, iki C L portakal likörü, dört C L kadar nar suyu koyacağım. Evet. Bu taze sıkma da olabilir. Marketten de alabiliriz nasıl rahat edeceksek. İkisine de yarımşar lime sıkacağım.
Limon da olur mu hocam?
Limon olur. Yarım limon çok olur.
Olur olur.
İki, iki buçuk C L limon diyebiliriz. Yarım lime sıkıyorum. Bircan, <laughs> bir, Bircan, Madonna'yı sen daha iyi bilirsin. Biraz anlatmak ister misin bize Madonna'yı?
Yani Madonna hakkında çok konuşmak istemiyorum. Geçmişimiz biraz. <laughs> Ne anlatayım Madonna hakkında?
Kötü. Mesela ben çok bilmem, yani Madonna'yı bilirim de. Aslında şarkılarını da bilirim de bilmem.
Madonna'yı bilmeyen yok. Anladım.
Anladın mı?
Evet evet.
Sen daha hakimsindir.
Evet, bizim bizim zamanımızda bizim zamanımızda
Dergileri vesaire vardır sende muhakkak. En sevdiğin şarkısı?
ilgili.
Neydi ya o şarkının adı?
<laughs> İçerik olarak dört C L İsveç vodkası, iki C L portakal likörü, dört C L taze sıkılmış nar suyu tercihen, iki C L lime suyu yani yarım lime, bir C L şeker şurubu. Şeker şurubunun artık nasıl yapıldığını hiç anlatmamıza gerek yok bence. Sadece bir tanesine, normal orijinal reçetesi buymuş. Bir tanesine ben
Yumurta beyazı.
yumurta beyazı atacağım.
Ben istersen dry shake yapayım önden.
Buyurun.
Sen de onu buzla önce. Ya da gel, hatta onu da. Hadi onu da yapayım be.
Allah razı olsun. Ona da buz atıp verirsen.
Hı?
Sonrasında elindekine de buz atıp verirsen.
Oo!
Bircan önce bir tanesini, yani yumurta aklı olanı dry shake yaptı ki yumurta iyice karışsın. Direkt buz atarsak buza yapışabiliyor.
Evet.
Çözülmüyor. Bir double shake yapacağım. Şimdi bunları buzsuz servis ettiğimiz için zaten e, içim süreleri çok uzun değil. Buzsuz servis edilen kokteyllerin. Ama aynı zamanda bunda yumurta akı var ya. Atıyorum bunun içim süresi sekiz dakikaysa bunun on üç on dört dakika oluyor. Yumurta akı kokteyli homojen bir yapıya sokuyor. Aynı zamanda diş etmenlere karşı da koruyor. Şimdi kokteyli yaptığımıza göre asıl konuya gelelim. <laughs> Biliyorsun ki
Bu kırılmıyormuş ya.
arkadaşlar organik yumurta. Tavuktan aldık geldik, bakın şimdi. Ben denedim yapamadım. Bircan denedi yapamadı. Yani eğer bunu yapabilen varsa videosunu çekip Instagram üzerinden bize yollasın. Burada misafir edelim onu. Bu şekilde yumurta ki şimdi kırıyormuş. <laughs> Bu şekilde yumurtayı kıramıyoruz bak. Bak deniyorum.
Neden yapamıyoruz? O kadar da
Bak bu şekilde de kırılmıyor. Bunun sebebini de bilen varsa yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Böyle de kırı...
sabahtan beri buna uğraşıyoruz ya.
Ben böyle kırabileceğimi düşünüyorum. Bircan böyle de kırılmıyor diyor. Denemeyeceğim. Bence beni trollüyor şu an.
Yok ya vallahi kırılmıyor bak.
Yok. Vallahi denemeyeceğim.
Bak.
Az uzakta ya, az ötede yap da.
Gerçekten bak. Tak.
<laughs> Bu burada.
Yok oğlum kırılmıyor ya. Kırılmıyor. Hakikaten kırılmıyor. Böyle kırılmıyor. Yani hani sıktığımı şuradan anlayabilirsin.
Velhasıl. Kokteylin güzelliğine bak. Sen bunun şimdi fotoğrafını çekmek istersin değil mi?
Bir dene şimdi.
Ben bunu içmek istiyorum ama. <laughs> Mükemmel. Görsel olarak bence bu daha tatmin edici bu arada.
Bence de bu daha tatmin edici ya.
Madonna bilmiyor bu iş.
Artık yani aquafaba bir şeyle, hani vegansa da öyle bir şeyle de yapılabilir yani.
Evet bu arada illa yumurta akıyla yapmamıza gerek yok.
Evet.
Vegansanız eğer aquafaba kullanabiliriz. Şurada yukarıda aquafaba'yı nasıl yaptığımı ben daha önce anlatmıştım. Oradan da izleyip o şekilde de yapabilirsin. İlla yumurta akı kullanmak zorunda değilsin. Yani bana sorarsan görsel olarak bu daha tatmin edici zaten.
Bence de ya. Ben bu üstündeki krem.
Ee, aynı zamanda içim süresi de daha uzun. Acele etmemize de gerek yok. Ben bunun tadına bakmak istiyorum.
Tamam, ben de bunun tadına bakayım, sonra değiştireyim.
Çok güzel gözüküyor bu arada.
Oo, ellerine sağlık. Vur. Güzel bu arada.
Mad- Madonna harbiden ağzının tadını biliyormuş.
Hakikaten biliyormuş.
Evet. Madonna ablam.
Bana da bakabilir miyim ya?
Mükemmel.
Kokteyl hakikaten çok iyi. Çok basit ve çok güzel.
Evet, çok lezzetli. Evde yapılabilecek. Bu da güzel.
Ben de bunu daha çok beğendim biliyor musun? Arkadaşlar kesin yapın bu kokteyli.
Gerçekten çok güzel. Ben bunu alıp gidiyorum.
Harbiden çok iyi.
İyi kokteyli ben yaptım, sen kapat o zaman.
İyi tamam, ben etrafı topluyorum, kapatıyorum. Hadi, hadi yine iyisin be. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.